Osmancık 100. yıla hazır bir şekilde bugün çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdi. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü kapsamında Osmancık'ta öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve Osmancık halkının katılımıyla bisiklet etkinliği gerçekleştirdik. Gerçekten havanın güzel olmasıyla ve vatandaşlarımızın katılımıyla çok güzel bir etkinlik oldu. Buradan tüm Osmancık halkına ve öğretmenlerimize, öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum.
Gençlerimizle birlikte bisiklet turu düzenleyeceğiz. Bu bugünün gençliği, yarının geleceği inşallah Türkiye Cumhuriyeti'nin nice yüzyıllara taşıyacak gençlerimizle birlikte en güzel şekilde kutlayacağız.